İçin diğer konuşan arkadaşlarımız çok iyi ifade ettiler. Bütün yapılması gerekenleri gerçekleştirmenin yolu biz ancak kendimize güvenebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla biz bir örgütlü kuvvet olarak politik bir mücadele yürüterek bütün bunları sağlayacağız. Şimdi aslında sorunlar anlatıldı. Hem Gaye hocamız hem Yelda avukat arkadaşımız ifade etti. Aslında konuşmaların içerisinde çeşitli çözüme dair şeylerden de bahsettiler. O yüzden ben çok tekrara düşmemeye çalışacağım. Temel olarak kadınlar olmadan asla ne laiklik, ne demokrasi, ne cumhuriyet diye bir sloganla başlamış olalım. Şimdi bu yapılması gerekenler ya da bu temel mücadele başlıkları nedir diye baktığımızda en başta eşit yurttaşlık hakkımızı aşındırmaktan vazgeçin diye başlıyoruz. Eşit yurttaşlık. Çok temel bir şey değil mi arkadaşlar? Burada gördüğünüz aslında temsiliyete ilişkin çeşitli veriler. Bu bir şey ifade ediyor bize. Ama o temsiliyete, yani eşit temsile gelene kadar bu eşit yurttaşlık meselesinin ne kadar önemli olduğunu da biraz anlatmak istedim. Şöyle düşünelim. Eşit yurttaşlar değil miyiz? Yasa önünde hepimiz eşitiz. Ve o yasa önünde eşit olmanın mücadelesi bile ne kadar köklü bir mücadeleyle, direngen bir mücadeleyle kazanılabilmiş bu haklar. Oy kullanmaktan tutun seçme seçilme hakkımıza kadar, seçilebilir olma hakkımıza kadar kazandığımız bütün hakları gözümüzün önüne getirebiliriz, çalışma hakkımıza kadar. Bir kadın olarak evet sen de yurttaşsın. Tabii bu biz de yurttaşız mücadelesinin sonunda olmuştur. Bir lütuf değildi kadınlara bu hak. Yani eşit yurttaş olmak. Hepimiz eşit doğuyoruz ama yaşanan bu değil. Kanunda yazan eşit olmak, hayatta uygulamaya geldiğimiz zaman eşit değiliz. Ve bunu işte bu gördüğümüz oranlarda görüyoruz. Eşit miyiz? İstatistikler böyle söylemiyor ve zaten her birimiz bunu hayatımızda yaşıyoruzdur ve görüyoruz. Başta sırf kadın olduğumuz için öldürülüyor olmakla zaten en derininden bu eşitsizliği yaşıyor durumdayız. Yani başta yaşam hakkımızın dahi erkekler tarafından sırf kadın olduğumuz için ve kendimizle ilgili karar verdiğimiz için o erkekler tarafından öldürülüyor olmakla bu eşit yurttaşlık hakkımız elimizden alınıyor.
Temsiliyete baktığımız zaman hayatta yaşanılan bütün her şeyin görebileceğimiz aslında ve belki analiz etmemizi kolaylaştıracak şeylerden biri temsiliyettir. Temsiliyette ne durumdayız diye baktığımızda istihdam oranı kadınlar için %26,3 iken erkekler için %59. Uçurum ortada. Millet Meclisi'nde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde meclisteki kadın milletvekili oranı %17, erkek milletvekili oranı %83. Arkadaşlar biz %17 oranına sevinir durumdayız. Bugün sabahleyin kahvaltıda sohbet ediyorduk. Gaye hocamız yani bu kadınların seçilmesinin önündeki hem engelleri hem de %11 oranına gelmesinin bile ne kadar güç olduğunu ifade ediyordu. Şimdi 17 oldu, seviniyoruz. Ama erkek milletvekili oranına baktığımız zaman %83. Uçurum çok derin. Demek ki eşitsizlik çok derin. Bir diğer veriye baktığımızda Türkiye'de belediye başkanlarının %97'si erkek, %3'ü kadın. Burada şunun da altını çizmek isterim arkadaşlar. Belediye başkanlarına konu geldiği zaman bu topraklarda önemli yürütülen mücadeleler var, deneyimler var, pratikler var. Fakat bu eşit temsili engelleyen şeylerden biri de ne oldu diye baktığımızda belediyelere atanan kayyumlar oldu. Ve o kayyumlar ilk olarak o belediyelerdeki kadın merkezlerini kapatmaya kalktılar. Bu yönüyle de bir saldırıyla karşılaştık. Çünkü bütünlüklü geliyordu. Muhtarların %98'i erkek, %2'si kadın. Burada da yine benzer bir tabloyla karşı karşıyayız. Yani aslında dünyaya gelirken eşit dünyaya gelip, tabii nasıl bir dünyaya doğduğumuz da belirleyici elbette ki, farklı eşitsizlik türleriyle karşı karşıya kalıyoruz ve tüm bu farklı eşitsizlik ve haksızlıklar sisteminin içerisinde en çok zarar gören toplumsal cinsiyet eşitsizliği olduğu için kadınlar, LGBTQ artılar ve hep sömürüye açık görüldükleri için çocuklar. Bir diğer başlığımız, bu yüzden tabii bütün bunları anlatıyorum, bunun için mücadele etmek için varız. Bunu da örgütlü kuvvetimizle ancak sağlayabileceğiz diye düşünüyorum. Bir diğeri, kazanılmış haklarımızı tehdit eden söylem ve girişimlere son verin. Son verilmesi lazım ve bunun için Türkiye topraklarında, bu topraklarda, hatta sadece Türkiye'de değil, Orta Doğu'da, dünyanın birçok farklı coğrafyasında çok kuvvetli mücadeleler yürütülüyor. Ve gelen saldırılar, söylemler hep aynı yerden geliyor. Bakın anlattı arkadaşlarımız İstanbul Sözleşmesi meselesi. İstanbul Sözleşmesi'ne karşı çıkanlar dünyanın her yerinde aynı şeyleri savunuyor. Bu sözleşme ailemizi yıkıyor. Bu sözleşme çocuklarımızı LGBTQ artı yapacak.
Bu sözleşme zaten birileri belirledi, dış güçlerin oyunu. Hep aynı olmuş. Mesela inançlar değişmiş, yaşanılan coğrafyalar değişmiş. Ama o kadınların eşit özgür yaşamasının istenmediği bir sistem var ya, yüzyıllar boyunca gelmiş olan erkek egemen kapitalist sistem kendini farklı coğrafyalarda da olsa aynı mantıkla ve aynı doğrultuda hareket ediyor ve politikalarını sürdürüyor. Türkiye'de de Yelda epey kapsamlı bir şekilde anlattı arkadaşımız ne tür söylemlerle karşı karşıya olduğumuzu. Her an bir yetkili erkeğin bizimle ilgili bir şey söylediğiyle karşılaşıyoruz. Bize soran var mı? Bir şey yapılacaksa bunun öznesi ne diyor diye bakan var mı? Yok ve bütün bunlar, bu yollar kapatılmış durumda. Şimdi buna tabii şunu da eklemek isterim arkadaşlar. Yelda bu slaytta yazan 6284 sayılı şiddet yasasının değiştirilmesi tehlikesi, hepsini tek tek okumayacağım. Yelda ifade etti. Buna ek olarak bir de şunu ekleyebilirim ben. Kazanılmış haklarımızın tehdit altına alınmasıyla ilgili. Hem bu kayyum atanan belediyeler bunun örneklerinden de biridir. Aynı zamanda artık sadece bizim hayatlarımıza, haklarımıza değil, bununla birlikte güçlü bir örgütlülük ve mücadele ortaya koyduğumuz için arkadaşlar, bu sefer mücadele eden öznelere de saldırıyor durumdalar. Hatırlayınız, Rosa Kadın Derneği'ndeki arkadaşlarımız sürekli bir saldırı altındaydı, sürekli bir gözaltı tehdidiyle karşılaştılar. Ya da Tarlabaşı Toplum Merkezi kapatılma tehlikesiyle karşı karşıya bir dava açıldı. Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu Derneği kapatma davası açıldı. Ve yine İstanbul Sözleşmesi'ne karşı olanların söylediği şeylerle. Aileyi yıkıyor bunlar, bunlar, bunlar kötü şeyler yapıyorlar, ahlaksızlar diye. Yani kendimizi ifade etmemiz, bunun için örgütleniyor oluşumuz onlar için koca bir tehdit olsa gerek ki diye düşünüyorum. Örgütlenmemizin önünde de çeşitli engeller getiriyorlar.